Hocam demin oyuncu ve sanatçılardan bahsettik de geçen gün bir oyuncunun eşiyle olan iletişiminden bir anekdotu ben gazetede okudum. Hatta dedim ki ben bunu Ekrem Hoca'ya soracağım dedim. Nasip bugüneymiş, sorayım dedim. Şöyle bir açıklama yapmış. Çok mutlu bir evliliğim var. Her şey çok güzel gidiyor. Ama biz ruh ikizi değiliz. Tam tersi zıt ruhlarız. Bence zıt ruhlar her zaman daha mutlu olurlar diye bir laf etmiş bir oyuncu. Çok katıldığım yönleri var ama katılmadığım yönleri de var. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir ilişkide zıt mı olmak önemli yoksa ruh ikizi mi?
Araştırmalar elbette en mükemmeli ruh ikizi ama aynı fikirlerin aynılıklar çoksa bir ilişki daha uzun ömürlü oluyor. Zıtlıklarda elbette çekim çok oluyor ama eğer bir profesyonel yardım almazlarsa mutsuzluklar ve o aykırılıkları ve zıtlıkları zenginliğe dönüştüremiyorlarsa boşanmalar daha çok oluyor.
Hı hı.
Elbette çekim gücü var ama aynı şartlarda değil, güncelleyerek profesyonel yardımla giderlerse ancak o zaman daha zengin olur ve daha birbirlerini bütünlerler, birbirlerine daha çekici, alımlı çalımlı gelebilirler. O yüzden saldım çayıra bir ilişki zıtlıklarda gitmez. Aynılıklarda işiniz daha kolaydır. Çünkü ortak noktanız daha çok vardır.
Evet.
Kısaca sonuç olarak aynılıkların %80'i devamlı, yani evlilikler devam ederken zıtlıklarda yarı yarıya kayıplar yaşayabiliyoruz.
Yaşanabiliyoruz.
O yüzden dikkat etmek lazım. Kısaca ben şunu söylüyorum. Evliliğinizde bir şekilde eşinizle, yani zıtlıklarınızı zenginliğe dönüştüreceksiniz. Aynılıklarınızı da besleyeceksiniz. Eğer beslemezseniz, bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur.
Baksanız daha kesinlikle.
İlişkilerde böyledir.
Aynen. Evet hocam, ben tekrar hatırlatayım sevgili seyircilerimiz. Eğer sizin de bizlere sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabiliriz. Soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz diyoruz. Hazır sosyal medya demişken hocam, sosyal medya çağımızın alışkanlığı, hastalığı, her şeyi sabah kalkınca ilk telefonumuzu elimize alıp işte kim ne paylaşmış, ne yapmış, oraya mı gitmiş, kimle gitmiş, artık birbirimizi böyle takip etmekten ya da takipten çıkardığı zaman acaba benle olan arkadaşlığım mı bitti diye kurmaktan insanlar hepimiz böyle farklı bir noktaya geldik. Bu sosyal medya koçu isteyen bir şey mi?
Sosyal medyada sanal aldatmalar veya kayıplar çok olduğu için endişe vermeye başladı. Bunun dozajlı kullandığında, yerinde kullandığında katkılar çok olur. Çünkü görüşemediğimiz, ulaşamadığımız, merak ettiğimiz yakınlarımız olur, sevdiklerimiz olur, arkadaşlarımız olur. Onlara beğeni atmak, işte onlara yorum yapmak elbette mutlu eder. Yalnız hemen silindiğinde veya arkadaşlık listesinden çıkardığında ben de onu çıkartacağım, ben o işte arkasında kötü senaryolar kurmak da çok yanlış. Mesela siz eşinizle oturup belli kişileri takipte kalsın, belli kişiler kalmasın Karar verme şeyiniz var. Aile meclisini topladığınızda çocuğunuzun da sosyal medya hesaplarını birlikte kararlar alabilirsiniz. Bu tamamen sizin aldığınız kararla ilgili. Eğer siz ve şu kişileri takipte karar alır. Mesela beni çıkartırsanız diyelim. Vay Hakan nasıl beni çıkartır, ben ona gösteririm bilmem ne. Bu kendisiyle barışık olmayan kişinin davranışıdır. Halbuki Hakan Bey telefonun ucundadır, ulaşabilirim, sorabilirim. Beni çıkardın hayırdır, bir özel anlamı mı var gibi sorabiliriz eğer. Veya Hakan yapmışsa doğru yapmıştır. Bizim zaten takipten çıkarsa ne olur? Gönüllerimiz bir. Oturmuşuz, çay kahve içmişiz, program yapmışız, belli konularda müzakerelerde bulunmuşuz. O yüzden demek ki size eğer takipten çıkardınız diye öfkeleniyor, arkanızdan sövüp sayıyorsa bu kişi gerçek arkadaşınız olamamış demektir. Kendisiyle barışık değildir.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. İşin öbür tarafından bakınca diyorum ki ya bu adam benim arkadaşım. Beni seviyor, ben de onu seviyorum. Neden benle ilgili bir şey görmek istemeyip beni arkadaşlıktan çıkarmış diye sorgularım.
Tamam. Burada arkadaşlık listesinden çıkartan kişilere çok önemli bir görev düşüyor. Yanlış anlayabilecek olur, yakın arkadaşlar olur. Hepsine bir toplu mesaj gönderilebilir. Ben arkadaşlarımı tekrar düzenliyorum. Sakın listemde yoksunuz diye paniklemeyin. Özel bir aile kararıdır bu denebilir. Veya bir kişiye özel çıkartıyorsak da sen işte argo kelimelerle benim resimlerimin veya videolarımın altına yorumlar yaptığın için
Ya da siyasi paylaşım yapıyorsun. Benim hayatımda siyaset yok.
tabii, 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 tabii.
Sen takım paylaşım yapıyorsun. Ben işte atıyorum Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaşlı değilim.
Ha, o da olabilir.
Olabilir değil mi hocam?
Bravo, iyi bir açılım bu. Ben siyasi paylaşımlar yapmıyorum. Parti paylaşımları yaptın diye çıkartıyorum. Arkadaşım hani bunu bil. Çünkü benim bütün fanlarım, takipçilerim siyaset dışı olmam gerekiyor. Sanatçı olduğum için, oyuncu olduğum için veya toplum önünde olan bir kişi olduğum için bu seninle alakalı bir durum değil. Ama benimle siyaset özel konuşacaksan yılda bir olur, ayda bir olur. Siyasetin dibine vuralım. İşte partiler kuralım, işte seçimler yapalım ama bunlar ülkeyi kurtaralım.
Ülkeyi kurtaralım.
Biz yüz yüze, göz göze, diz dize bunu. Bu bizim özelimiz olsun deyip onu daha özel bir yere koyarız. Hem de kalbini kırmayız. Anlatabildim. O yüzden yani bu sosyal medya konularında herhangi bir değişim olduğunda paniklemeyip kişiyle yüz yüze, telefonla, mesajla bir şekilde helalleşmek, orta yolu bulmak gerekiyor. Ama kişi kaprisliyse, yanlış anlıyorsa biz doğruyu anlatalım. İnanın Yanlış anlamak, yanlış anlayanın sorunudur.
Bence en doğrusu ne biliyor musunuz hocam? Mesela ben şöyle bir şey yaparsam bu çok doğru. Ekrem hocam nasılsınız? İyiyim Hakan, sen nasılsın? Ya hocam şöyle bir şey diyeceğim. Sizin paylaşımlarınız benim sayfama çok düşüyor ve beni de çok ilgilendirmeyen şeyler.
Tamam.
Dostluğumuz bakidir ama hani ben sizi internetten takip etmeyeceğim.
Kesinlikle. Tamam.
Bir sorun olur mu derim. Yok Hakan'cığım ne demek, biz her zaman dostuz.
Ya ne demek ki?
Bitti olay değil mi hocam?
Kesinlikle. Tabii kesinlikle.
Bence bu iletişim önemli. Bir de şey çok kötü oldu. Artık herkesin arkadaşı deşifre oldu. Yani maalesef toplum olarak işte din konusunda, siyaset konusunda, takım tutma konusunda, memleket konusunda hep ayrımcı olduk. Ve bu ayrımcılık bir yerde karşı taraf deşifre olunca aa o bilmem neliymiş, aa o onu tutuyormuş, o bak ne dedi deyip bu işte takipten çıkarma ya da hayattan çıkarma olayları başladı. Bu da işte aslında çok kötü bir yere götürdü bizi.
Evet, toplumsal kamplaşmalara veya arkadaşlığı silme veya onu etiketlemeye yol açmamalı. Çünkü niye? Orada bir fikri yüzünden kişiyi hemen infaz etmek sıkıntılıdır. Çünkü vatanıyla ilgili bir yorumda bulunabilir, askerlerimizle ilgili bir yorumda, bir kitapla ilgili bir görüşte, hayvana şiddetle ilgili olabilir. Mesela bir sosyal medya fenomeni hayvan haklarının korumasıyla ilgili çok paylaşımda bulunurken bakıyorlar ki hiç insan hakları ile ilgili paylaşımı yok. Kendi kendine böyle paranoyakça yorumlar arttı.
Evet.
Ve bunlar bizim bu gülen yüzümüzü yani nasıl diyeyim mutsuz etmeye başladı.
Evet hocam doğru.
Sayın seyirciler, yani yapmayın, burada 3-5 gülen yüz var, birkaç iyi insan var, bunları da soldurmayalım.
Yapmayın. Onu da soldurmayın.
Yiğidi ne öldürelim ne hakkını yiyelim. O yüzden sosyal medyada bir şey yazarken, yorumlarken o kişiye birebir yani genelden değil de özelden sorularımızı yöneltelim. Telefonla bilgi alalım, ne olduğunu öğrenelim, öyle karar verelim. Bir gece operasyonuyla kişileri infaz etme, işte ne bileyim vatan haini ilan etme veya şucu bucu ilan etme son derece yanlış. Özellikle toplum önündeki kişilerimizi, yakınlarımızı bir sosyal medya linçine maruz bırakmayalım. Bu çocuklarımız için de olabilir. Bir yanlış duruş sergiledi diye telefonlar kırılıyor, işte çocuklarımız şiddete uğruyor veya karı kocalar boşanıyor. En küçük bir yanlış anlar hemen aldatıyorsun etiketi. Bana ne mesajlar geliyor. Hocam işte WhatsApp'ta şunu gördüm, karım beni kesin aldatıyor. İşte çocuğum kesin madde bağımlısı. Kesin diye bir şey yok. Araştırılmalı, görüşülmeli, birebir bilgi almalı. Bu da bize sabır gerektiriyor. Madem seviyoruz toplumumuzu, insanımızı, vatanımızı, o zaman biraz emek harcayalım. Öyle yok 3 kuruşa 5 köfte. Sosyal medyaya verildi diye hemen çarçur etmek, işte Hakan Bey'e çamur atmak örnek, iyikivarsın programını linç etmeye çalışmak olamaz böyle bir şey.
Kendinize yapılmasını istemediğinizi biraz empati yapın. Biraz da sempatik olun yani.
Evet, doğru hocam.
Değil mi?
Hocam son olarak şu kitabınızı da gerçekten keyifle okudum. Size teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Farkındalık, mutlu olma sanatı ve yaşam sevinci.
Evet.
Siz zaten bunu bize mizacınızla gösteren birisiniz.
Tabii.
Kitapta da bunu yazıya dökmüşsünüz. İyi ki varsınız hocam.
Kesinlikle. Sağ olun. İyi ki varız. İyi ki birlikte varız.
Çok, evet, çok keyifli bir sohbet oldu yine.
Seyircilerimiz iyi ki sizler de varsınız. Yani sizler olmasanız bu yayın olmazdı. Hakan Bey burada oturuyor olmazdı. Benim kitabımı okuyor olmazdı. İyi ki varız.
Sağ olun hocam. İyi ki varsınız. Hocam yine bir sözle, şöyle kitabımızdan bir sözle, Confucius'un sözü ve sizin de altında ilişkinin narsistik ve egoistik diyalektiğini anlattığınız bir sözüyle stüdyoya dönelim biz. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir demiş Confucius. Siz de bunu kitapta anlatmışsınız detaylıca.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bir yayın sizin hayatınızı değiştirebilir.
İyi. Değiştirebilir.
İyi ki varsın programı.
Aynen.
İyi ki var. İyi ki stüdyoya, stüdyo dedim, belki de ileride olur inşallah.
Burası da hocam güzel oldu, güzel.
Burası da sizin stüdyonuz. Yeryüzü stüdyo. O yüzden bir Hakan Bey insanlığı değiştirebilir. Kelebek hareketiyle, domino etkisiyle bir yayın insanın ufkunda yeni açılımlara vesile olabilir.
Tabii tabii. Her şeyi etkileyebilir her şey. Aynen. Hocam bizi ağırladığınız için de
O yüzden bir kelime bir kitap demeyelim.
hocam tekrardan teşekkür ediyoruz. Efendim iyi